İzmir Tarım Fuarı'ndan görüntüler.
Mesela videoda çıkmıyor. Videoda yok, parça parça çıkıyor. Öyle değil mi?
Bir tane daha var galiba adamda. Bir tane daha var adamda.
Dur muhtarım dur. Büyükıran muhtarımız, ismi neydi muhtarım?
Bilal Çiftçi.
Bilal Çiftçi Bey, nasıl fuar, nasıl buldun?
Güzel. İstediğimiz her türlü insan
Çok modern aletler var değil mi?
Tabii her türlü alet var. Geziyoruz daha yeni yeni.
Senin oğlanın... Sen çiftçiliğe merak mı sarıyorsun?
Hı?
Çiftçi mi olacaksın yoksa?
Yo.
Ne olacaksın?
Polis.
Ha, iyi aferin. Nerede okuyorsun sen?
Pınarlar'da.
Ha, Selendi'nin köyünde değil mi? Fuarı geziyorsun. Neler gördün?
Traktörler gördüm. Bir sürü iş aletleri falan gördüm.
Babanın traktörü var mı?
Var.
Yeni traktör alacak muhtarım.
Bakıyoruz.
Nasip.
Bütçeye.
Senin... Ha. Kaçıncı sınıftasın?
7.
Senin adın neydi?
Muhammed.
Muhammed Çiftçi.
Hı?
Tamam Muhammed, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu aletten yok ama. Var var, bir tane daha var.
Evet, fuarda gördüğünüz gibi son derece modern aletler var. Tarmak 2000 litre, tarım makineleri Turgutlu Manisa. Siz bana bu alet hakkında bilgi verir misiniz? Şöyle geçin.
Şanzımanlı 600 makinamız.
Evet.
121 pompalı. Tamamen yerli. Şanzımanı, pompası, kumandası. Krom fanlı.
Bu ne işe yarıyor?
İlaçlama makinesi.
Ha, traktörün arkasında.
Traktörün arkasında asılır tip.
Depo içi yıkaması var. Temiz el suluğu var. 600 litrelik tankı var.
Fiyatı konusunda bilginiz var mı?
Evet var. Makinamız 95 bin lira artı KDV.
95 milyar.
Evet.
Artı KDV.
Evet.
Turgutlu firması değil mi bu?
Evet.
Tamam. Şunlar da aynı galiba. Karşıdaki 2000 litre.
Evet. 2000 litre.
Onlar ilaçlama.
Bunlar da ilaçlama makinesi. Bütün sadece ilaçlama makinesi yapıyoruz yani. Tamam, ilaçlama makinesi.
Ama bunlar herhalde büyük ihtimalle ovalar için daha kullanışlı herhalde.
Bunlar bu gördükleriniz meyve, her türlü meyve için.
Evet.
Öteki makineler çıplak makine diye tabir ettiğimiz kol bağlanıyor. 8, 10, 12 metre. Onlar da ilaçlama için.
Bugün fuarın ikinci günü satış oluyor mu?
Evet. Oluyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ne yapmamız gerekiyorsa ondan sonra yap.
Bunlar nedir beyefendi?
Yedek parçalar.
Ha, şeylerin. Sulama.
Makinelerin yedek parçaları, sulama makineleri.
Tamam. Turgutlu firması değil mi?
Evet, Turgut.
Yurt dışına ihraç var mı?
Var.
Tamam. Tarmak firması.
Tarmak, Agropa Tarmak.
Tamam.
Sana kaç lira lazım?
Kaç lira lazım?
Aşağıya da.
Onu mu geçti?
35 Bolu, Manisa, Van 003 plakalı aracın sahibi. Lütfen aracınızı bulunduğu yerden çekiniz.
Murat abi. Ama fatura karşılığında ben yaptım.